Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde matris transpozunu inceleyeceğiz. Transpoz işlemi bir matrisin sıra ve sütunların yerini değiştirmeye yarar. Örneğin bir matrisimiz olsun. Bir A matrisi tanımlıyorum. Bu matrisimizdeki elemanlarımız bizim geçen derstekiyle aynı olsun. Değiştirmeyelim. iki, beş, sıfır ve üç, bir, sekizden oluşsun. Matrisimi tamamladım ve köşeli parantezimi kapatıyorum. Şimdi matrisimizin transpozunu aldığımız zaman şu şekle dönüşmeli. Yine A matrisi tanımlıyorum. Ancak transpozunu aldığım için A üssü T diyorum. Ve bunun transpozunu aldığımda da iki, beş, sıfır yer değiştiriyor demiştik. Ve bu da üç, bir, sekiz şeklinde olmalı. Şimdi Matlab'de de bunu yaparken A'nın üstüne tik koyuyoruz. Yani A üssü demiş olmamız gerekiyor. Bunu hemen bir Matlab'de uygulamaya çalışalım. Matlab'ime geri dönüyorum. Ne dedik? Bir A matrisi oluşturuyorum. Köşeli parantezimi açtım. Bunu nasıl e, tanımlıyordum? iki, beş, sıfır diyordum ve ilk sıram bittiğinde noktalı virgülle ayırıyordum ve devamında diğer satırları yazıyordum. Ve bunu da tanımlayıp onaylıyordum. Şimdi e, bu A matrisinin transpozunu al, e, alabilmem için başka bir matris tanımlıyorum. Ve bu matrise de diyorum ki ben yukarıda bir matris tanımladım ve bunun transpozunu alacaksın diyorum. Üzerine tek tırnak koyuyorum. Ve bunu onaylıyorum. İşte az önce yazdığımızda aynı. Ne yapıyordu? Sıra ve sütunları yer değiştiriyordu. Şimdi eğer bir de e, satır ve sütunlar birbirine eşitse, yani aynıysa, yani şöyle bir